Merhabalar arkadaşlar. Gazların 3. videosu ve aynı zamanda gazların konu anlatımının son videosuna hoş geldiniz. Kısmi basınç, su üstünde toplanan gazlar, gerçek gazlar ve joule thomson olayıyla gazlar videomuzu, gazlar konumuzu bitireceğiz. Daha sonra gazlardan soru çözüm videoları olacak. Bu gazlardan soru çözüm videolarında defalarca söylüyorum. Gazlar çok soru çözerek, çok soru çözümü izleyerek öğrenilir. Soru çözüm videolarında lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. Kısmi basınç bir gaz karışımında her gazın kendi başına yaptığı basınçtır. Dolayısıyla kısmi basıncın olabilmesi için elimizde bir gaz karışımının olması lazım. Yani böyle bir kap olacak. Şöyle bir kabımız. İçinde X gazı ve Y gazı olacak. X'in kaba tek başına yaptığı basınç, X'in kısmi basıncı, Y'nin kaba tek başına yaptığı basınç, Y'nin kısmi basıncı. Peki X ve Y kaba neden tek başına farklı basınç yapıyorlar? Bakalım, bunlar aynı kabın içinde. Aynı kabın içinde gazlar birbiri arasında sonsuz dağılır. Gaz gazın hacmini kısıtlamaz. Bu nedenle bu gazların hacimleri farklı diyemeyiz. Karışım halinde oldukları için sıcaklıkları ve R'leri de farklı olamaz. O zaman kısmi basıncın farklı olmasının tek sebebi mol sayısının farklı olması. Yani kısmi basınç eğer molü biliyorsak molle direkt doğru orantı. Yani 3 molü 5 atmosfer yapıyorsa 2 molü kaç atmosfer yapar deyip bulabiliriz. Eğer molü bilmiyorsak, çok önemli. Molü bilmiyorsak kullandığınız herhangi bir denklemi tek bir gaz için düşünürseniz bulduğunuz basınç kısmi basınç olur. Kısmi basınçta sadece o gaz varmış gibi düşüneceksin. Diğer gazlar seni ilgilendirmiyor. Çünkü gaz gazı etkilemez. Anlaştık değil mi? Hadi bakalım. CH4 ve O3 gazlarından oluşan karışımın kütlece %50'si O3'tür. Yani 48 gramsa 48 gram. 48x de diyebilirsiniz. Çok önemli değil. Sadeleşecek. Buradan CH4 3 mol, O3 1 mol olur. Toplam basınç 1.2. Yani 4 mol 1.2 P yapıyorsa CH4'ün 3 molün yaptığı basınç kaçtır dediğimizde 0.9 P. Bakın direkt orantı kuruyorum. Herhangi bir şekilde denklem yazmamıza gerek yok. Burada ne var bakalım. Bu da kısmi basıncın yorum sorusuna çok güzel bir örnek. Bakın ne yapıyorum? Başlangıçta eşit molde gaz var. Bunların toplam basınçları P. Molleri eşit mi? O zaman basınçları da eşit. P bölü 2'ye P bölü 2. Ben 1 mol Y varken 1 mol Y daha ekliyorum. X'ten bağımsız tek başına Y düşün. 1 mol var, 1 mol daha ekliyorum. İçindeki gaz kaç yapıyordu? P bölü 2. O zaman gelen Y de P bölü 2 yapacak. Yani ben buraya P bölü 2 basınç yapan Y ekliyorum. Hadi inceleyelim, grafiklerden hangisi doğrudur diyor. Başlangıçtaki toplam basınç P bölü 2, P bölü 2 daha P. Son durumdaki toplam basınç 3'ünün toplamı 3P bölü 2 olacak. P'den 3P bölü 2'ye çıkacak. Doğru. Birinci grafik doğruysa ikinci grafik ve üçüncü grafik yanlış oluyor zaten. Y'nin basıncına bakalım. Y'nin başlangıç basıncı P bölü 2, tamam doğru.
Daha sonra P bölü 2 daha geliyor. 3P bölü 2 değil P'ye çıkıyor. Yanlış. X'in kısmi basıncı değişmedi. X'in kısmi basıncı P bölü 2 idi. P bölü 2 de sabit kaldı. Bakın bu çok önemli. Bu çok önemli. Bunu çok şaşırıyorsunuz. Neden X'in kısmi basıncı değişmedi? Bak Y ekledin. X'in hacmi değişti mi? Hayır. pvnRT'den düşünüyorum. X'in mol sayısı değişti mi? Hayır. X'in sıcaklığı değişti mi? Hayır. O zaman X'in basıncı niye değişsin? X'e hiçbir şey yapmadın. Unutma. Gaz gazın içinde sonsuz dağılır. Gelen Y gazı boşluklara dağılır. X'i sıkıştırmaz. X'in sıcaklığını arttırmaz. Eğer daha sıcak değilse tabii ki. Dolayısıyla X kendi başına yine aynı basıncı yapar. Buna dikkat edelim. Kaplar arasındaki musluk açılıyor. Dengeye gelen sistemde son basınç hemen bakalım. P1 çarpı V1 artı P2 çarpı V2 eşittir P son çarpı V son. Buradan P son 5 çarpı 1.2, 2 çarpı 1.5. O ne bu? Nasıl okudum ben onu? 2 çarpı 1.5 3, 3 çarpı 3 9, 3 daha 12 bölü 5, 2.4 atmosfer oluyor. Doğru. N2'nin kısmi basıncı bak. Sistem çok basit. Sadece N2 varmış gibi düşün. Helyum N2'nin sıcaklığını arttırıyor mu? Hayır. Helyum gelip herhangi bir pistonu itip kalktırıp N2'nin hacmini arttırıyor mu? Hayır. O zaman helyum yokmuş gibi düşün. Helyum olmasaydı ben ne yapardım bunu? N2'nin ilk durumuyla son durumunu P1 V1, P2'ye V2'ye göre kıyaslardım. N2 2 litrelik kapta 1,5 atmosfer yapıyorsa son durumda 5 litrelik kapta kaç atmosfer yapar? 3 bölü 5 0,6 atmosfer. Bakın soruyu olsaydı helyumun kısmi basıncını da çok rahatlıkla buradan sonra bulurdum. Toplam 2.4, 0,6'sını N2 yapıyorsa 2.4'ten 0,6'yı çıkar 1.8'ini de helyum yapıyor derdik. Burada ikinci yanılgı da bunun yorum sorularında oluyor. Musluk açıldı, N2'nin basıncı ne olur, helyumun basıncı ne olur sorularında hani N2 1,5 helyum 3 ya, helyumun azalır N2'nin artar diyorsun. Hayır, her ikisinin de basıncı azalır lütfen. Gazın basıncı ile kabın basıncı kavramlarını karıştırma. Şimdi birinci kabın basıncı 1,5, ikinci kabın basıncı 3. Musluğu açarsam 1,5 artar, 3 azalır, arada dengelenirler. Bu doğru. Ancak musluk açılınca her iki gazın da basıncı azalır. Çünkü N2 2 litredeydi 5 litreye genleşti. Helyum 3 litredeydi 5 litreye genleşti. Her iki gazın da hacmi arttı. Her iki gazın da tek başına yaptığı basınç yani kısmi basıncı azaldı. Lütfen bu noktaya dikkat edelim. N2 gazının hacmi arttığı için öz kütlesi azaldı. Her üçü de doğru. Burada bir sorumuz daha var. Çok tatlı bir soru. Diyor ki M musluğu açıldığında N2'nin kısmi basıncı 3 atmosfer olduğuna göre N2'nin başlangıç basıncı nedir? N2'nin son basıncını vermiş mi? N2'nin son hacmini biliyor muyum? N2'nin ilk hacmini biliyor muyum? Evet biliyorum. O zaman O2 benim hiçbir işime yaramıyor.
Sadece seni kandırmak için vermiş. Yapman gereken tek şey şu. N2'nin başlangıç basıncı P, başlangıç hacmi 3. N2'nin son basıncı 3. Son hacmi 5 litre. O zaman N2'nin başlangıç basıncı 5 atmosfer olarak karşıma çıkıyor. N2'nin ilk durumuyla N2'nin son durumunu kıyasladım. N2'nin basıncını böylece bulmuş oldum. Şöyle mol var. Mol varsa zaten molle doğru orantılı. Onlar çok kolay sorular, mollü basınç soruları. Bir atmosferi 2 mole dağıtacağım. 2 mol 1 atmosfer yapıyorsa 1.6 mol kaç atmosfer yapar? 0.8. O zaman geri kalan 0.2'sini de oksijen yapar diye rahatlıkla işaretleyebiliriz. Şimdi devam edelim su üzerinde toplanan gazlar. Su üzerinde toplanan gazlarda arkadaşlar unutmamanız gereken, su üzerinde toplandıysa suyun buhar basıncı da var. Ancak buhar basıncı kabın hacmine bağlı değil. Sıkıştırırsak buhar yoğunlaşır, aynı basıncı yapar. Genleştirirsek su buharlaşır, aynı basıncı yapar. Dolayısıyla sıkıştırma ve genleştirme buhar basıncını değiştirmediği için buhar basıncını P ve nRT'ye yazamazsın. Buhar basıncı ve gaz basıncı karışımı sorularında buhar basıncını çıkaracaksın. Buhar basıncını çıkmış halini denkleme yazacaksın. Buhar basıncını pvnrt veya pvnRT'den çektiğimiz herhangi bir gaz denklemine yazamayız arkadaşlar. Bunu unutmayın. İşin püf noktası burası. Yani burada bu gazın basıncı argonun basıncına A dersek, suyun basıncına B dersek, bu kabın basıncı B noktasındayken A artı B ise yukarı çektiğimde A azalır ancak B aynı kalır. Aşağı ittiğimde A artar çünkü gaz basıncı ancak B aynı kalır. Gazın buhar basıncı, sıvının buhar basıncı sıcaklık değişmedikçe değişmez. Sıcaklık değiştiğinde buhar basıncının kaç olduğunda soru size vermesi lazım. Herhangi bir denklemle bunu bulamazsın. Hadi bakalım sorularımıza. Bakın klasik bir soru. Klasik, her kitapta vardır, her yerde bulunur. Diyor ki X ve su şu an dengedeyken toplam basıncı 17. Suyun buhar basıncı 4'müş. Hemen bakalım. Suyun buhar basıncı 4'müş. O zaman X'in buhar basıncı 17 eksi 4'ten 13. Toplamı 17 idi. Ne yaptım ben? Pistonu aldım, 2V'den V'ye sıkıştırdım. Hacim yarıya düşerse dikkat et, gaz basıncı iki katına çıkar. Ancak buhar basıncı değişmez, 4 olarak kalır. O zaman kabın toplam basıncı ne oldu? 30 santimetre civa oldu. Anlaştık değil mi? Güzel sorularımız var burada. Mesela şekildeki sistemde sıvı suyun hacmi önemsiz olup buhar basıncı 152 mm civadır. 152'yi 760'a böldüm. Suyun buhar basıncı 0,2 atmosfermiş. Hemen kaba dağıtayım 1.4, o zaman 1.2 atmosferi helyum, 0,2 atmosferi su yapıyor. Tabii ki sıvı değil de buhar basıncı aklında kalsın diye ben sıvıya işaretliyorum. Sıvının basıncı değil o. Oksijen dış taraf oda koşulları, oda koşullarında basınç 1 atmosfer. O zaman iç basınç da 1 atmosfer. Diyor ki musluğu açarsak piston nerede durur? Çok önemli bir soru bakın. Çok dikkat edin.
Şimdi hocam tamam P1, V1, P2, V2 de çözeceğiz. Tamam o doğru. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. P1, V1 artı P2, V2 eşittir. P son, V sonda çözeceğiz. Ancak ne demiştim ben? Bu denklemlere buhar basıncını yazamazsın. Bu denklemi buhar basıncından arındıracaksın. P1'e 1.4 yazamazsın. Suyun buhar basıncını çıkardın. 1.2 çarpı. Hatta ben şöyle yazayım. Bak şöyle yazayım. 1.4'ten buhar basıncını çıkardım. Sadece gaz basıncı için yazdım. Çarpı 5V artı. Oksijende buhar yok. 1 çarpı 2V eşittir. Son basınç. Hocam son basınç 1 atmosfer olacak. Da kabın içindeki toplam basınç 1 atmosfer olacak. Orada suyu buharının da payı var. Suyun buhar basıncı değişmedi. Halen 0,2 yapıyor. O zaman son basınca ne yapacağım yine? 1 eksi 0,2 diyeceğim. Yani soruyu buhar basıncından arındırıp denklemlendireceğim. Çarpı V son. İşin püf noktası burası. 1.4 1.2 çarpı 5 6 artı 2 eşittir 0,8 V. 8 bölü 0,8'den V'ler gitti. Bu V son. V son eşittir 10V olarak çıktı. Hadi hemen sayalım, 10V nereye geliyor? 5 burası zaten. 6, 7, 8, 9 E noktasında dengeleniyormuş. Anlaştık değil mi? Buhar basıncını çıkarıp sonra sistemin gerekli değerlerini hangi denklemle çözüyorsak o denkleme koyuyoruz. Buhar basıncını pvnrt veya buradan çektiğimiz hiçbir gaz denklemine yazmıyoruz. Şu tip sorular klasik olarak soruluyor arkadaşlar. Burada bir kimyasal tepkime gerçekleştiriyorsun. Bu kimyasal tepkimeden çıkan gazı getirip burada topluyorsun. Bu gazın sana bu buradaki toplam basıncını veriyor. Senin yapman gereken şey bu toplam gaz burada toplanan gazla beraber buhar basıncı. Sen gazın basıncını bulup onunla işlemi yapacaksın, unutma. Diyor ki topladık. Tepkime sonucu 82 mililitre gaz hacmine sahip deney tüpünde, şurada yani buradaki şu boşlukta 82 mililitre. 27 derecede basınç 9.2 atmosfer, buna göre kaç mol ayrışmıştır? Bu 9.2'nin dikkat et 0,2'si su. O zaman beni ilgilendiren 9. pvnrt yazacağım ancak 9'da. 82 bölü 1000 eşittir N çarpı 0,082 çarpı 300 Kelvin. Şöyle şu 1, 2, 3, 82 bölü 1000, 82 bölü 1000 gitti. N eşittir. Şununla şu 3 bölü 100'den 0,03 mol gaz açığa çıkmış. Hangi gaz? Oksijen 0,03 mol. O zaman KCl'nin ne kadar ayrışmış? 0,02 molü ayrışmış. Anlaştık değil mi? PVNRT'den buhar basıncını çıkarıp işlem yapıyoruz. Buhar basıncıyla işlem yapmıyoruz. Hadi o zaman şu gerçek gaz olayına bakalım. Arkadaşlar Bir gaz niye idealdir? Çünkü birbiriyle etkileşmediğini varsayarız. Moleküllerin itmediğini, çekmediğini varsayarız. Ancak bu her zaman böyle değildir. Özellikle gazı sıkıştırırsan moleküller birbirine çok yaklaşır. Çekimler artar. Bu da ideallikten sapmalara yol açar. O zaman biz bir gazın ideal olmasını istiyorsak moleküller arası çekimi azaltacağız. Unutmayın. Bir gazın ideal olmasını istiyorsak moleküller arası çekimi azaltacağız. Bu nasıl mümkün? Basıncı düşürür, hacmi büyütürsün. Gazlar birbirinden uzaklaşır, birbirini çekmez. Sıcaklığı arttırır, mol kütlesini düşürürsün. Düşük mol kütleli gazda London kuvvetleri düşüktür. Yüksek sıcaklıkta gazlar birbirinden uzaktır. Aynı zamanda sıcaklık moleküller arası çekimi azaltan bir etkidir. Bunların hepsi idealliği arttırır. Düşük moleküller arası çekim, apolar yine düşük moleküller arası çekim olması için. Yoğunlaşma noktasının düşük olması niye? Gaz olması için. Bunlar ideal gaz. Gerçek gaz bunların tam tersi özelliğini gösteriyor. Yani bir gazın basıncını ne kadar arttırırsan o kadar gerçeğe yaklaşır. Bir gazın sıcaklığını ne kadar düşürürsen o kadar gerçeğe yaklaşır. Bunu unutmuyoruz. Bu birinci bilgi. İkinci bilgi. Bir kabın içine, özdeş iki tane kabın içine aynı sıcaklık, aynı hacim, aynı miktarda iki tane gaz koydum. Biri ideal gaz, biri gerçek gaz. Arkadaşlar gerçek gazda moleküller arası çekim daha fazla olduğu için gerçek gazın basıncı ideal gazın basıncından daha düşük çıkar. Gerçek gazın basıncı pvnrt ile hesapladığından sürekli düşük çıkar, unutma. Basıncı düşük, hacmi büyük çıkar. pvnrt ile hesapladığın basınç kaçsa gerçek gazın basıncı ondan düşük çıkar. Ve pvnrt ile hesapladığın basınçla gerçek gazın ölçtüğün basıncı arasındaki fark ne kadar büyükse o kadar gerçektir. Adı üstte pvnrt'ye uymuyor zaten. Unutma, gerçek gazın basıncı düşüktür. Eşit basınçta alırsan da hacmi büyük çıkar. Basıncı düşüktür, hacmi büyüktür. Kime göre? İdeal gaza göre aynı şartlardaki. Gerçek gaz için bunu da unutmuyorsun. Şu tip grafikler veriliyor. Bunu zaten grafikten yorumlarsınız. Bakın burası idealmiş. Genele baktığımızda ideale en yakın olan kim? Hidrojen. Ama tabii ki özel şartlar verildiyse o şartlara göre bakarız. Yine bakın basınç değeri arttıkça bütün gazlar ideallikten gitgide uzaklaşıyor. Basınç düşükse gazlar ideale daha çok yaklaşıyor. Peki Joule Thomson olayı ne? Joule Thomson olayı gazların dar bir hacimden geniş bir hacime geçerken genleşmesi ve genleşirken ortamdan ısı alması. Joule Thomson diyor ki gazı dar bir hacimden geniş bir hacme götürürsen gaz iş yapar. Gaz iş yapması için enerjiye ihtiyaç duyar. Bu enerjiye ihtiyaç duyduğu bu enerjiyi etrafından alarak etrafı soğutur. Aslında çok sık yaptığımız bir olay bu. Vücut sıcaklığımız kaç derece? 36, 36,5.
Yaptın. Bu şekilde yaptın. Akciğerlerinden gelen nefes 36-37 derece sıcak bir nefes olarak geldi değil mi? Peki aynı hava yaptığında niye soğuk olarak geliyor? İşte yaptığında dudaklarını büzüyorsun, gazlar sıkışıyor. Sıkışmış bir bölgeden çıkarken genleşiyorlar. Alacakları ısıyı etraftan aldıkları için etrafı soğutuyorlar. Buzdolabı, klima, her türlü soğutucu bu prensibe göre çalışıyor. Videonun sonuna başka bir videonun linkini koyacağım. Bangladeş'te bu olaydan kullanarak klima yapıyorlar. Kola şişelerini, etrafta kola şişesi, ha, şurada çocuğumun su şişesi var. Su şişelerini reklam yapmış gibi olduk ama su şişelerini kesip iç tarafı evin içine, dış tarafı dışına gelecek şekilde koyuyorlar. Şöyle şurada ev olduğunu düşün. Evin penceresine şöyle montaladın. Bir sürü kola şişesi. Videonun linkini açacağım, oradan izlersin. Buradan hava geliyor pencereden, sıkışıyor. Sıkışmış bir şekilde eve giriyor. Eve girdiği anda burada genleştiği için ne yapıyor? Evin sıcaklığını düşürüyor. İşte sana bedava klima. Ücretsiz bedava klima yapıyorlar bundan. Joule Thomson olayı önemli bir olay arkadaşlar. Joule Thomson'da kullandığımız gazların özelliği var. Joule Thomson'da kullandığımız gazlar, yani soğutucu akışkanların buharlaşma gizli ısısı yüksek, kritik sıcaklığı yüksek, kaynama noktası düşük ve kimyasal açıdan pasif olmalı. Şimdi buharlaşma ısısı niye yüksek olsun istiyoruz? Buharlaşırken çok ısı alsın, çok soğutsun. Tamam. Kaynama noktası niye düşük olsun istiyoruz? Gaz olsun, tamam. Pasif, tepkimeye girmesin, klimada, buzdolabında kullanacağız. Peki kritik sıcaklık nedir? Hadi gazların son başlığı şu kritik sıcaklık olayına bakalım. Arkadaşlar biz her ne kadar maddenin fiziksel halini katı sıvı gaz olarak ayırsak da gazlar konusunda gaz ve buharı farklı kabul ediyoruz. Gazın buhardan ayrıldığı sıcaklığa kritik sıcaklık diyoruz. Bakın kritik sıcaklık bu. Kritik sıcaklığın altında madde buhar, kritik sıcaklığın üstünde madde gaz. Hocam farkı ne? Buharı sıkıştırırsan sıvılaşır. Gazı ne kadar sıkıştırırsan sıkıştır sıvılaşmaz. Yani buharın sıkıştırılıp sıvılaşabildiği en yüksek sıcaklığa kritik sıcaklık diyoruz. Kritik sıcaklıktan sonra sıkıştırdığımız zaman sıvılaşmıyor. İşin mantığı bu. Peki biz soğutucu akışkanın ne olmasını istiyoruz? Soğutucu akışkanın buhar olmasını istiyoruz arkadaşlar. Niye? Sıkıştırdığımda sıvılaşsın kompresörle buzdolabının dışında. Buzdolabının içine geldiğinde o sıvı buharlaşsın. Buharlaşırken birden ısı alsın. Bakın yaptığımızda elimiz soğuyor değil mi? Deodorantı sıkın. Deodorantın soğutma kapasitesine bakın. Mü daha çok soğutuyor, deodorant mı? Deodorant değil mi? Niye? Çünkü deodorantın içinde basınçla sıvılaşmış gaz var. Sıvılaştırdığı için o buharlaşırken çok çok daha fazla ısı alıyor. Çok çok daha fazla soğutuyor. Biz de bu yüzden sıvılaşabilen bir şey istiyoruz. Buhar olsun istiyoruz. Soğutucu akışkanın buhar olması için kritik sıcaklığının çok yüksek olması lazım ki buhar olduğu aralık geniş olsun. Gaz konumuz bu kadar arkadaşlar. Gazlardan soru çözüm videoları yayınlayacağım. Soru çözüm videolarını da mutlaka izleyin. Mutlaka izleyin. Bakın her videoda bunu söyledim. Bunları mutlaka izleyin. Bol bol soru çözün. Sorularınızı çözdürün mümkün olduğunca. Yine benim kaynaklarım, benim kitaplarımsa bana da atabilirsiniz. Fırsat buldukça mutlaka çözerim. Bir şekilde size atarım. Görüşmek üzere.